Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte geçen yıl Ekim ayı gibi tanıtımını yapmış olduğumuz Replay sisteminden biriken Replay tokenlerimizi nasıl çekebiliriz? Bunun incelemesini yapmak istiyorum. Replay sistemi film izleyerek Replay token kazandığımız bir platform ve Theta ile işbirliği var arkadaşlar. Yani boş bir proje değil. Geçen yıl Ekim ayında tanıtımını yaptıktan sonra video yapmadık. Yani bir yılı geçti arkadaşlar. Neden video yapmadık? Çünkü bir değişiklik yoktu. Ne yapıyoruz burada? Film izleyip Replay token kazanıyorduk arkadaşlar. Neden video yapıyoruz peki? Arkadaşlar burada biliyorsunuz Replay token kazanıyoruz. Bu Replay tokenlerin çekimini açtılar. Yani biriken Replay tokenlerimizi Metamask cüzdanımıza çekeceğiz. Şu an listeli değil. Bunları bakın başta söyleyeyim. Ne zaman listelenir bilmiyorum. Arkadaşlar bu tarz projelerde kazanılan tokenler hemen listelenmez. Yani burada insanları buraya önce bir çekerler. Daha sonra arkadaşlar ne yaparlar? Listeleme yaparlar ve gerçekten kaliteli bir platformu var. Yani arkadaşlar filmler dandik filmler değil. Yani bildiğiniz televizyonda, sinemada izlediğiniz filmler. Güzel bir sistem kurmuşlar. Arkadaşlar ilk tanıttığımızda ödül çok fazlaydı. Sonradan ödül düştü. Hala kazanabilir miyiz hocam diye soranlar olacaktır. Hala arkadaşlar burada film izleyerek kazanç elde edebiliyorsunuz. Ama ilk zamanlar arkadaşlar saatlik 10 replay token verirken şu an saatlik 1.25 veriyorlar. Bilgisayardan izlerseniz. Uygulamasını indirip izlerseniz 2.5 veriyorlar arkadaşlar. Bir tane daha platform var, ismini bilmiyorum. Eğer oradan izlerseniz de 3.75 tane replay token veriyorlar saatlik. Şimdi ben burada bu sistemi nasıl kullanacağınızı uzun uzun anlatırsam arkadaşlar video çok uzar. Ne yapacağız? Geçen yılki videomuz hemen göstereyim. Bakın şu. Film izleyerek ne yapın diyor arkadaşlar? Replay token kazanın diyor. Ben bunun linkini de videomuzun açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer bu sistemi kullanmak istiyorsanız arkadaşlar tanıtım videomuzu izleyin. Kurulumu yapın. Ondan sonra izlemeye başlayın. Yani boş zamanlarınızda arkadaşlar açın, çalsın yani böyle nasıl arka planda olur. Yani 1.25 ilk başlarda dediğim gibi 10 veriyordu. En azından uygulamasını indirirsiniz. Ne yaparsınız arkadaşlar? Boş bir telefonunuz varsa 2,5-2,5 saatlik kazanırsınız. Arkadaşlar yine de ufak ufak bilgiler vereceğim bununla alakalı. Onun öncesinde şunu söyleyeyim. Bakın nasıl kullanmanız gerektiğini hızlı bir şekilde anlatacağım. Videoyu izlerken en azından birazcık zihninize canlanır. Telegram gruplarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bana ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Özellikle duyuru grubumuza gelirseniz çok mutlu olurum. Duyuru grubumuzda YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli gelişmeleri, YouTube'da olmayan önemli haberler, airdroplar hepsi mevcut. Onun dışında sohbet grubumuz var. Oraya gelip elinizdeki sistemleri tanıtıp referans bulabilirsiniz. Bana da yazabilirsiniz. Herhangi bir videoya tıklarsanız hepsinin linkini göreceksiniz. Burada çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Benim adımı kullanarak sizlere yazanlar olabiliyor. Bakın sizlerden para istiyor. Sizlere herhangi bir sisteme yönlendirebiliyor. Daha geçen arkadaşlar bakın yakın arkadaşıma şu yapıldı. Layer Zero'yu biliyorsunuzdur. Hala çıkmadı. Büyük bir proje. Arkadaşlar şu an Yanılmıyorsam mainnet'te, tam bunları takip etmiyorum. Arkadaşımıza yazıyor. Tron ağı üzerinden Layer 0 token aldırmaya çalışıyor bu arkadaş, dolandırıcı kişi. Ne yaptık arkadaşlar? Hemen zaten önlemimizi aldık. Arkadaşımızı gruplardan banladık ama fark etmiyor bu kişilere. Geri gelirler arkadaşlar. Yani siz uyanık olun. Yani çıkmayan bir tokeni nasıl size satar? Veya satsa da niye bir kişinin arkadaşlar yönlendirmesiyle alıyorsunuz? Yani borsada vardır, o adam satıyor da borsada yok mu bu? Lütfen bunlara arkadaşlar, bunlara dikkat edin. Yani bu kadar basit dolandırılmayın. Yani bunları söyledik. Bunlara dikkat edin lütfen. Arkadaşlar dediğim gibi buradaki tanıtım videosu olacak. Açıklamalar kısmında tıklarsınız, izlersiniz. Ben şöyle söyleyeyim yine de. Arkadaşlar bakın burası kayıt sayfası. Replay ana sayfa. Bizim ödüllerimiz buraya girdiğimizde gözükecek. Kimlik doğrulama kısmı da burada olacak. Dedik ki arkadaşlar çekemiyorduk. Replay tokenleri Metamask'a çekeceğiz dedik. Ve bunu çekebilmemiz için kimlik doğrulamamızı yapmamız gerekiyor. Kimlik doğrulama dışında birkaç adım daha var. O adımları ben yazdım şöyle. Bakın burada. Bunları videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İsteyenler sırayla bakıp buradaki adımlara göre yapabilirler. Bu dediğim gibi arkadaşlar kayıt sayfası. Buradan kaydımızı oluşturacağız. Bir sayfamız daha var, bir web sitemiz. Burası da arkadaşlar televizyon, yani TV sayfası. Yani buradan kayıt olup daha sonra aynı bilgilerle, mail bilgileriyle buraya da kayıt olmamız gerekiyor. Nasıl olacağız? Hepsini göstereyim. Yani sonra arkadaşlar açıp video izledikten sonra zorlanmayın diye. Bakın şurada Join to Watch yazıyor. Buna tıklayacaksınız önce. Ben anlatayım hızlandırılmış bir şekilde burayı. Kullanımını daha rahat yaparsınız. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Yani biz bir dakikamızı almaz. Önce arkadaşlar mail adresinizle buraya bir kayıt olacaksınız. Login diye ama önemli değil. Buraya bir kaydınızı olun. Buraya kayıt oldunuz, doğrulamayı falan yaptınız. Peki sonra ne yapacağız arkadaşlar? Sonra da buradaki TV sayfasına geleceğiz, web sitesine. Burada bakın solda 3 çizgi var. Buna tıklıyorsunuz. Login'e tıklıyorsunuz. Login'e tıkladıktan sonra sign up var. Daha deminki kayıt olduğunuz yerdeki bilgilerle arkadaşlar buraya kaydoluyorsunuz. Aynı mail adresiyle. Bu şekilde ne olmuş oluyor? Entegre olmuş oluyor. Yani burada izlemeyi yaptığınız arkadaşlar, bakın burası TV sayfası dedik. Buradaki ödül nereye yansıyacak? Şu Replay web sitesine yansıyacak. Lütfen bu şekilde yapın. Zaten arkadaşlar dediğim gibi şuradaki şöyle göstereyim. Tanıtım videosunu izlerseniz bunların ikisinin de kayıt linki var. Tanıtım videosunun altında linkler var, yönlendirme linkleri. Bu şekilde yaparsınız. Şimdi ben hesabıma giriş yapacağım arkadaşlar. Hesabıma giriş yaptıktan sonra sizlere tek tek yapmanız gereken adımları uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kayıt olurken de girerken de login yazar. Önemli değil. Send link yapacağım şimdi. Bir mailime kod gelecek. Ondan sonra sisteme giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, hızlandırılmış bir şekilde siz hesabınıza girdiğinizde kimlik doğrulamanız onaylamamış olacak. Bu arada bu Web3 projesi arkadaşlar. Web3 projesi önemli çünkü Binance'in yeni CEO'su çok önem verdiğini arkadaşlar belirtiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bakın kimlik doğrulamasını ben yaptığım için şurada yeşil bir simge var. Sizde kırmızı olacak. Arkadaşlar bunu yapın. Nereden bulacaksınız? Şurada mor var veya telefondan arkadaşlar girerseniz bilgisayardan My Profile kısmı var. Buradan da görebilirsiniz kimlik doğrulamayı.
Evet, bakın arkadaşlar burada handle kullanıcı adı yazarsınız bir tane. Daha sonra burada yapıldığı için bu şekilde belirtiyor. Kimlik doğrulamanızı buradan bu şekilde yapmayı unutmayın. Dashboard'a gelelim. Arkadaşlar bakın dashboard'a geldik. Buradan film izlemiyorsunuz arkadaşlar. Film buradan izlenmiyor. Aynı şekilde diğer sayfaya girdiğinizde filmlerin hepsini burada bulabilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada şeyler var. Neler? Gruplar mı diyelim. Sports diyor. Aşağıdaki sayfaya nasıl inebilirim? Şöyle bir bakayım. Şuradan inemiyorum, bilmiyorum. Arkadaşlar birazcık kurcalarsanız filmleri zaten aşağıda çıkıyor da ben sayfamda mı bir sorun var bilmiyorum. Şu an göremiyorum. Yani benden kaynaklı büyük ihtimal. Aşağıda filmlerin hepsi çıkıyor. Bakın filmler bildiğimiz arkadaşlar bildiğiniz yani televizyondaki, sinemadaki, ne bileyim Netflix'teki o tarz filmlerden bu şekilde buradan izlersiniz. Ödüller buraya düşer. Bakın benim şu an 11.259. Arkadaşlar bakın bu izlemekle alakalıydı aslında. Ben izlemedim. Fazla bir şey kazanamadım. Bu az aslında. Gün biliyorsunuz saatlik 10 veriyor demiştik. Telegram'da hatta ben bunu tanıtmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın ne demişiz burada? Bu ilk paylaşımımız videomuz. 1 saat izlemeye 10 tane veriyordu. Şimdi 1.25'e düştü. Yani ne kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. Aslında sürekli izleyen biri takipçimizin mesela bir takipçimizin şu an yaklaşık 50 bine yakın var arkadaşlar. Gerçekten iyi bir şekilde biriktirmiş. Bakalım hangi fiyattan çıkacak. Daha listeleme dediğim gibi yok. Şimdi arkadaşlar onayladınız değil mi? Önce bir onaylamanızı yapın. Sonra more kısmı var. Withdraw var burada. Bakın withdraw replay. Önce bir buna tıklayalım. Şöyle göstereyim mi bir yapacağımız adımları? Replay'e giriş yaptık değil mi? Bir. İkincisi ne yaptık? Kimlik doğrulamayı tamamladık. Üçüncü adım Metamask'a Theta ağını ekle. Şimdi Metamask cüzdanınıza arkadaşlar bu burada kalsın. Burayı sonra yapalım. Şimdi Metamask cüzdanına Theta ağını eklememiz gerekiyor. Çünkü Replay Theta ağında. Peki hocam ben bunu ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Onu da söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey ekledim. Metamask'a Theta ağını ekle. Chainlist üzerinden yap. Bakın. Eğer Google'a Chainlist yazarsanız hatta bunun arkadaşlar şöyle Chainlist linkini de eklerim. Chainlist yazarım şu şekilde. Chainlist link yazalım. Chainlist nasıl bir sayfa? Şu şekilde bir sayfa arkadaşlar. Ben bunu ekleyeceğim bakın. Şöyle kopyalayıp zorlanmayın diye şöyle bir şey yapalım istiyorsanız arkadaşlar. Bunu açık yorumlar kısmına da koyalım. Çünkü açıklamalar kısmına koyunca kopyalayamıyorsunuz. Ama direkt şey olursa yorumlar kısmında link olarak tıklayabilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Metamask'a Theta ağını ekleyeceğiz. Ne yapacaksınız? Eklemek için Chainlist yazacaksınız Google'a. Direkt yazın Chainlist'e çıkıyor zaten. Şu sayfa gelecek. Buradaki arkadaşlar yukarıda bakın size Search Networks var. Buraya Theta yazıyorsunuz. Şimdi bakın otomatik bağlayacağım. Ekstradan elle uğraşmayacağım. Burada Connect Wallet diyor. Connect Wallet'a tıklayın. Metamask eğer yüklüyse telefonunuzda ve bilgisayarınızda rahatlıkla bağlarsınız. Şimdi bağlayacağız arkadaşlar. Yani burada Theta ağını otomatik ekleyecek. Arkadaşlar telefondan yapın bence bu işlemleri. Mesela kimlik doğrulamayı bilgisayarda yapamazsınız. Telefondan yaparsanız daha rahat olur sizin için. Yani buradaki olayı anladınız değil mi? Chainlist üzerinden Arkadaşlar özür diliyorum. Bizim oğlan bazen trollüyor bizi. Buradaki mantığı anladınız umarım. Chainlist üzerinden arkadaşlar biliyorsunuz bir ağ eklerken bilgilerini girmemiz gerekiyor. Bize Chainlist şu kolaylığı sağlıyor. Direkt buradan hangi ağ arkadaşlar ağ istiyorsanız yazıyorsunuz yukarı. Connect'e bastığınızda cüzdanınıza otomatik ekleşiyor. Ben şifremi buraya girip arkadaşlar Theta ağını ekleyeceğim cüzdanıma. Bakın arkadaşlar direkt Theta bilgileri çıktı. Bunu manuel olarak da ekleyebilirsiniz. İnternetten bulup elle de yazabilirsiniz. Ama buradan daha rahat oluyor gerçekten. Onayla diyorum. Theta ağına geçmek istiyor musun diyor BNB'den. Evet, geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar bu şekilde Metamask'a ne yaptım? Buradaki Theta ağını ekledim. Sonra gelelim diğer adıma. Arkadaşlar Metamask'a neye ekleyin diyor? Replay token'i. Bunu neden ekliyorum? Çekim yapacağız değil mi arkadaşlar? Çekim yaptığınızda eğer bunu eklemezseniz cüzdanda gözükmez. Biz bunu ekleyeceğiz. Çekim olduğunda cüzdanımıza direkt yansıyacak. Şimdi Metamask'a giriyorum. Bakın zaten arkadaşlar burada tful yani Theta diye gözüküyor. Şurada tokenleri içe aktar var. Birazcık kurcalayın. Buraya tıklayın. Token sözleşme adresi. Şimdi bunları inşallah gitmeden şöyle kopyalayabilirim. Token sözleşme adresi şu. Sonu ne ile bitiyor arkadaşlar? D ile bitiyor. Bunu kopyaladım. Evet, kötü oldu. Gidiyor. Gitmesi kötü. Birazcık bir göz gezdirelim. Replay token diye geçiyor. Token ismi Replay token. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şöyle gitmeden yapıştıralım. Bakalım çıkacak mı? Normalde çıkması gerekiyor. Token ismi Replay. Evet arkadaşlar bakın kontrat adresini yazdım çıkmadı. Şuraya bir kez daha tıkladım boşluğa. Yine de siz kontrat adresini yapıştırdıktan sonra buradaki token sembolüne Replay, bakın RPLAY, token ondalığına da 18 yazacaksınız. Sonraki diyorsunuz. İçe aktar. Evet bakın arkadaşlar bu bize ne kolaylık sağladı. Burada A geldiğiniz zaman cüzdanınıza girdiğiniz zaman bakın burada Replay token gözüküyor. Şu an çekim yapmadım. Çekim bu arada en geç bir ay içinde geliyor arkadaşlar. Şu an çekim yapsanız hemen gelmez. Yani yansıdığında burada görürsünüz kaç adetse. Zaten altta yazıyor pardon. Ama arkadaşlar listeli değil. Ne zaman listelenir bilmiyoruz. Şimdi bu aşamaları yaptık. Theta ağını cüzdana ekledik. Token'i de ekledik. Şimdi gelin arkadaşlar çekimi yapalım. Arkadaşlar bize tokenin arzını soranlar olabilir. Theta ağına gelince Theta Scan'a şurada kontrat adresini yapıştırıyorum. Bakın kontrat adresini yapıştırıp arayalım. Yani aynısını Ethereum'da da yapıyorsunuz. Etherscan'da da yapıyorsunuz biliyorsunuz. BSC Scan'da. Her yerde var bu. Replay token üretimi yapılmış 612 milyon adet. Arzı arkadaşlar güzel seviyede. İnşallah iyi de değerlenir. Belki arkadaşlar 2-3 dolarlık alacaksınız ama saklayın. Yani bu aya kadar. Çünkü bu ada 50x, 100x yapabiliyor projeler. Bunu söylemiş olalım. Arzını da merak edenler için söylemiş olduk. Şimdi tekrardan arkadaşlar geldik buraya. Şimdi yapacağımız işlem görmüş olduğunuz web siteyle arkadaşlar cüzdanımızı ilişkilendirmek. More kısmına geldik. Withdraw'a geldik. Bakın withdraw kapalı arkadaşlar. Şey yapamıyorsunuz. Önce bir bağlama işlemi yapacağız. Şurada Apps Page var veya şurada da var Apps diye. Fark etmiyor. Apps Page'e tıkladık. Biraz bekliyorum. Evet, buraya geldikten sonra arkadaşlar şurada bakın yeşil Theta Wallet diyor. Şimdi bizim yapmamız gereken bu Theta Wallet'ı MetaMask'la ilişkilendirmek. Şöyle tıklıyorum. Bakın MetaMask'a yönlendirdi direkt. Cüzdanımızı ilişkilendiriyoruz. Arkadaşlar sonraki diyorum. Bağla diyorum. Bakın bağlandı. Bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cüzdanımızı bağladık. Bakın burada adresimiz gözüküyor. Adresimiz bu şekilde gözüküyor. Sonra ne yaparsınız? Tekrardan Replay, Withdraw Replay'e gelirsiniz arkadaşlar. Burada ne kadar olduğu gözüküyor. Evet. Şuraya adet. Ne kadarsa arkadaşlar minimum 100 çekiliyor. Evet arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Havai fişek atılıyordu. Şimdi burada 11.259 normalde çekmeyecektim. Kullanacaktım sistem arkadaşlar bir müddet. Ama çekelim. 11.259 adet buraya minimum 100 olduğuna dikkat edin. Şuradan şu oka tıklarsanız cüzdan adresiniz çıkar. Bunu seçiyorsunuz. Request diyorsunuz. Submit, çekim onayla diyorsunuz. Evet arkadaşlar çekim onaylandı. Bakın arkadaşlar artık ne zaman yaparlar bilmiyorum. Ödeme geldiği zaman MetaMask arada kontrol edin. MetaMask'ınıza girin. MetaMask'a girin. Burada gelirse zaten kaç tanesi 11.259 adet benim burada gözükecek. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Yapmanız gereken adımları anlattım. Önce Replay'e giriş yaptık. Sonra yani şu web siteye giriş yaptık. Arka plandaki bu görmüş olduğunuz web siteye. Sonra kimlik doğrulamasını yaptık. Sonra MetaMask'a Theta ağını ekledik. Nereden ekledik? Chainlist üzerinden yap. Chainlist linkini bıraktım. Buraya gir. Boşluğa Theta yazın arkadaşlar. Sonra MetaMask'a Replay tokeni ekledik. Nasıl eklememiz gerektiğini gösterdim. Buradaki bilgileri görebiliyorsunuz. Bunun arkadaşlar bakın bu yazdığım metni açıklamalar kısmına bırakmayacağım. Çünkü kopyalama yapılmıyor. O yüzden yorumlar kısmına da bırakacağım. Oradan kopyalayabilirsiniz. Kontrat adresini kopyalayıp iç haklara seçip yazdığınızda arkadaşlar zaten bunlar otomatik çıkıyor. Token adı RPLAE diye geçiyor. Ondalık kısmı da 18. Elle yazmanız gerekirse eğer. Arzını söylemiştik zaten. Arkadaşlar daha sonra bunu yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Web site üzerinden MetaMask'a bağlanıyorduk ve çekim yap. Bu kadar. Hocam ben bu uygulamayı nasıl kullanırım diyenler de ne yapacak? Daha önce arkadaşlar bir yıl kadar önceki videomuzu açacaklar. Nasıl kullanması gerektiğini öğrenecekler. Zaten anlattım arkadaşlar. Replay'den kayıt oluşturuyorsunuz. Aynı bilgilerle burada TV kısmına gelip kaydınızı oluşturuyorsunuz. Sonra video izlemeye başlıyorsunuz. Birazcık şurada birkaç bir şeye daha değineyim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ilginizi çekecek bir bilgi göstereyim size. Bakın şurada Current Reward Rate, ödül oranları diyor. Şurada bir şey var görmüş olduğunuz. Buna tıklarsanız, bunu ben şimdi linklerini koymayacağım. Siz zaten kolaylıkla yaparsınız. Diyor ki bilgisayar üzerinden izlerseniz diyor saatlik 1.25 veririm diyor. Eğer uygulamayı indirirseniz iki katını, yani 2.5. Eğer arkadaşlar burada Roku diye bir sistem varmış. Bunu TV diye geçiyor. Bunun üzerinden Apple TV, Android TV, Fire TV üzerinden izlerseniz de 3 katı, yani 3.75. Yani burada çoğu kişide ne vardır arkadaşlar? Telefon üzerinden Apple Store, Google Play. Yani bu en kötü buradan izlersiniz. Ne alırsınız? 2.5. Ama Roku TV'yi biraz kurcalayın. Ben bunları kurcalamadım. Video uzun olmasın. Buradan izlerseniz 3.75 saatlik. Yani bilgisayarınız boşta duruyorsa, bazı arkadaşlarımız çalışıyor iş yerinde, bilgisayar sürekli açık. Açın arkadaşlar arka planda. Videoları da zaten buradaki diziler de arkadaşlar, filmler diyeyim, dizi demeyeyim. 2-3 saat, yani bazen 4-5 saatlik filmler bile var. Anlatacaklarım bu kadardı. Arkadaşlar videomuzun açıklamalar kısmında tanıtım videosu. Onun dışında arkadaşlar yapmanız gereken adımlar şunlar, yani bunlar sıra sıra olacak. Bakarsınız arkadaşlar, ona göre işlemlerinizi yaparsınız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.